Hoş geldiniz Mutfakla Yaşam izleyicileri. Bugün müthiş bir lezzet olan limonlu kek tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hemen tarifimize başlayalım. Tarifimize kalıbımızı margarinle yağlayarak başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sadece margarini kalıbımızı yağlarken kullanıyoruz. Başka bir alanda margarin kullanmıyoruz arkadaşlar. Kalıbımızı yağladıktan sonra lütfen buzdolabına kaldıralım. Buzdolabına kaldırma işlemimiz kekimiz piştikten sonra kalıbımızla kekimizin birbirinden rahat bir şekilde ayrılmasını sağlar arkadaşlar. Bu ayrıntıyı lütfen atlamayalım. Şimdi içerisine çok az, çok az şöyle gördüğünüz gibi elimin ucuyla un serpiştiriyorum. Çok az un serpiştiriyorum arkadaşlar. Ve kalıbımı sağa sola şöyle çalkalıyorum arkadaşlar. Çalkalıyorum. Ve unumun her tarafa yerleşmesini sağlıyorum. Ve kalıbımı buzdolabına yerleştiriyorum. Şimdi işlemimize başlayalım. dört tane yumurtamız var arkadaşlar. İçerisine bir buçuk su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Bir çay bardağından çok az bir az olan, şöyle bir parmak kadar az olan suyumu ilave ettim. Mikserimin orta derecesiyle en az üç dakika boyunca karıştırdım arkadaşlar. Yumurtamız arkadaşlar eklediğimiz su sayesinde çok köpürüyor. Gördüğünüz gibi iki üç kat köpürüyor arkadaşlar. Mutlaka en az üç dakika boyunca mikserimizi çalıştıralım. Ardından vanilya şekerimizi ilave ettik. Bir bardak su bardağıyla ayçiçek yağımızı ilave ettik arkadaşlar. Mikserimizi şöyle ufak bir karıştırıyoruz. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi içerisine bir tane kabartma tozu, iki buçuk su bardağıyla unumu ilave ediyorum. Mutlaka elekten geçiriyorum arkadaşlar. Bu işlem çok önemlidir. Bunu her zaman söylüyorum. Mutlaka eleme işlemini gerçekleştirelim. Neden eleme işlemini gerçekleştirdiğimi de mutlaka size söylemek istiyorum. Hamurumuz bu şekilde çok daha kaliteli bir hale gelir arkadaşlar.
Bu işlem önemlidir. Lütfen hop diye unumuzu elemeden atla, elemeden eklemeyelim. iki buçuk su bardağıyla unumu da gördüğünüz gibi elekten geçirdim. Şöyle bir ufak karıştırıyorum. Hemen mikserimi çalıştırmıyorum. Çalıştırırsam bildiğiniz gibi ortalık çok bir şekilde batar arkadaşlar. Çok batar. O yüzden önceden bir karıştırıyorum. Ondan sonra da mikserimi şöyle bir dakika boyunca karıştıracağım. Bir dakika karıştırıyorum arkadaşlar mikserimi. Fazla karıştırmayacağım. Çünkü kabarmış olan yumurtamın arkadaşlar devamlı böyle kabarık kalmasını istiyorum. O yüzden fazla mikserimi çalıştırmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisine bir tane limonumun dış kabuğunu rendeliyorum. Sonra da içerisine bu limonun suyunu ilave edeceğim arkadaşlar. Hamurumuza hem limonumuzun dış kabuğunu rendeliyoruz hem de suyunu ilave ediyoruz. Limonumuzun aroması bol bol hamura arkadaşlar şöyle hamura yer, yerleşsin. Aroması kıvamını versin diye arkadaşlar, kokusunu dağıtsın diye suyunu da ilave ettik. Mikserimizi çok az bir şekilde karıştırıyoruz. Kabarmış olan yumurtamızın arkadaşlar sönmesini istemiyoruz. Kenarda kalanları da aynen ben her zaman bu şekilde alıyorum. Ortada birleştiriyorum. Mikserimi çok az karıştırıyorum arkadaşlar. İşlemimiz bitti. Şimdi kalıbımızı buzdolabından getiriyoruz. İçerisine hazırlamış olduğumuz hamurumuzu ilave ediyoruz. Aynen bu şekilde akışkan bir hamur olmalı arkadaşlar. Bu hamur tam istediğimiz gibi bir kek hamuru. Bunu söylemek istiyorum. Tam olması gerektiği gibi.
Spatula yardımıyla bütün hamurumuzu kalıbımıza ilave ediyoruz. Ve şimdi arkadaşlar bir püf noktası söyleyeceğim arkadaşlar. Spatula yardımıyla içerisindeki kabarcıkların çıkmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir çeviriyoruz spatula yardımıyla içerisindeki kabarcıklar tamamıyla çıksın. Bu önemli bir işlemdir. Atlamayalım ve kalıbımızı bir iki defa tezgahımıza vuruyoruz arkadaşlar. Şimdi de yüz seksen derecede kırk dakika boyunca pişmiş olan kekimizin gördüğünüz gibi kalıptan ne kadar rahat bir şekilde çıktığını size gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar mutlaka yüz seksen derecede kırk dakika boyunca pişirelim. Kürdan testi uygulayalım. Kürdan testimizi uygulamazsak arkadaşlar olmaz. Bu çok önemli bir ayrıntıdır. Kürdanımız temiz çıkınca kekimizi fırınımızdan çıkaralım. Şimdi de size iç dokusunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Kalite kontrolünü mutlaka yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kekimiz çok yumuşak. Kıvamı yerinde. Aroması arkadaşlar, limon aroması bütün odaya zaten yayılmıştı. En önemli ayrıntı olan arkadaşlar, kekin içerisinde kabarcık yok. Bu çok önemli bir ayrıntıdır. Kabarcık olmaması arkadaşlar kekimizin tam tuttuğu anlamına gelir arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Çok yumuşak bir kekti. Ben kendim uygulamadığım hiçbir keki arkadaşlar kendim uygulayıp tamamıyla tuttuğunu kendim e, denemezsem bu kek, bu kek tarifini size vermem. Bu keki çok rahatlıkla arkadaşlar size sunuyorum çünkü tam tutan bir tarif. İç dokusunu size bir kere daha gösteriyorum. Şimdiye kadar kanalıma abone olmayan arkadaşlarımı kanalıma abone olmaya davet ediyorum arkadaşlar. Videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız hepinize minnettar olurum. Arkadaşlar aynen benim şey, benim yaptığım gibi yaparsanız kekiniz as, asla içine çökmez. Tam tutar arkadaşlar. Kendim deneyip beğenmediğim hiçbir tarifi sizlerle paylaşmam. Bunu bir kere daha söylüyorum. Kendim denersem, beğenirsem, tam tuttuğuna inanırsam ondan sonra sizinle paylaşırım arkadaşlar. Benim verdiğim tarifler genelde tam tutan tariflerdir.
Size şöyle iç dokusunu bir daha gösteriyorum, yumuşaklığını. İçerisinde hiç kabarcık yok arkadaşlar. Bu çok önemli bir ayrıntıdır. Yeniden bir dahaki yeni videomda görüşmek dileğimle hepinize iki bin yirmi birin bu ilk videosunda arkadaşlar selamımı iletiyorum. Yeniden görüşmek dileğimle bir dahaki sefere görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.